Arkadaşlar herkese merhabalar. Zaman zaman kitap okumanın ne kadar sıkıcı olduğundan yakınıyorsanız muhtemelen doğru kitapları seçmiyorsunuz. Çünkü bizler gerçekten bize uygun bir kitap bulduğumuzda o kitabı elimizden bırakmadan bir an önce okuyup bitirip sonunda neler olduğunu öğrenmek isteriz. İşte ben de bu videoda sizlere sömestir tatilinde heyecan içinde okuyup bitirebileceğiniz 4 tane kitap önerisinde bulunacağım. İlk kitabımız elinizden bir kez bile olsun bırakmak istemeyeceğiniz sevgili Roald Dahl'ın kitabı olan Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Bu kitabımızın baş kahramanı Charlie adında bir çocuk. Charlie, annesi, babası, anneannesi, babaannesi ve iki dedesiyle yaşayan yoksul bir ailenin çocuğu ve aynı zamanda çikolatalara da bayılan bir çocuk. Ama ne yazık ki ekonomik durumlarından dolayı Charlie çikolatayı yılda sadece bir kere doğum günlerinde yiyebiliyor. Ve aynı zamanda Charlie'nin evinden de görünen o kentte kocaman bir çikolata fabrikası var. İşte olaylar sizlere bu bahsetmiş olduğum şeyler üzerinde gelişiyor ve Charlie inanılmaz maceralara giriyor. Okuduğunuzda Charlie'yi kendi arkadaşınızmış gibi seveceğinize ve onu gerçekten çok samimi bulacağınıza eminim. Aynı zamanda bu kitabı okuduğunuzda doğru davranışların her zaman ödüllendirildiğini, yanlış davranışların ise cezalandırıldığını bir kez daha görmüş olacaksınız. İkinci kitabımız ise okurken sizi derinden etkileyecek olan Christy Brown'un otobiyografisi olan Sol Ayağım kitabı. Otobiyografi bildiğiniz gibi yazarın kendi hayatını anlattığı kitapları deniyor. Ama lütfen otobiyografi dediğim için çok sıkıcı bir şey olduğunu, sadece tarihsel olay örgülerinin ibaret olduğunu düşünmeyin. Çünkü gerçekten Christy Brown'un hayatı oldukça dikkat çekici. Christy Brown dünyaya geldiğinde doktorlar onun zihinsel engelli olduğunu ve yaşamasının çok zor olduğunu söylüyorlar. Ama o hayata tutunuyor. Burada tabii ki annesinin desteği çok büyük. Onun azmine hayran olacağınıza eminim. Kitabımız 16 kısa bölümden oluşuyor ve her bölümde Christy Brown'a bir kere daha hayran oluyorsunuz. Aynı zamanda kitabı bitirdikten sonra kendinizi çok daha motive hissedeceğinize ve kendinizi gerçekleştirmek için, yani kendinizi geliştirmek için aslında pek çok şey yapmak isteyeceğinize eminim. Bir diğer romanımız ise Jack London'ın yazmış olduğu Beyaz Diş adlı kitap. Bu kitabın ana kahramanı yarı köpek, yarı kurt olan Beyaz Diş. Beyaz Diş pek çok kez sahip değiştiriyor ve sahip değiştirdiği bu süreçlerde de gerçekten zorlu mücadeleler yaşıyor. Ama ne olursa olsun asla pes etmiyor. Yani aslında bu kitabı okuduğumuzda bizim de çıkartabileceğimiz şeyler, hayatta pek çok kez farklı zorluklarla karşılaşacağız ama ne olursa olsun pes etmeden elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya gayret etmeliyiz. İşte kitabın ana fikri bu. Ve aynı zamanda bunun yanında da kitabı okuduğunuzda sevginin iyileştirici gücünü bir kere daha fark ediyorsunuz. Doğada en vahşi canlı bile olsa ne olursa olsun sevgi herkesi her zaman iyileştirir ve sevgiye herkes muhtaçtır. İşte kitabı okuduğunuzda kendinizi sıcacık bir sevgi romanının içinde bulacaksınız. Bugün sizlere son önereceğim kitap ise French Mulder'ın yazmış olduğu Pal Sokağı Çocukları adlı eser. Bu kitapta Pal Sokağı'nda yaşayan bir grup çocuğun hayatına değiniliyor. Bu çocukların oyun oynadıkları bir arsa var ve bunlardan farklı bir grup da yine o arsayı sahiplenmek istiyor. Yani genelde baktığımızda iki grup arasındaki çatışma işleniyor diyebilirim. Ama çatışmanın sonuçları ve çatışma esnasında yaşanan olaylar sizi gerçekten derinden etkileyecek. Bu kitabı okuduğunuzda aslında önemsiz ve küçük gördüğünüz şeylerin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha farkına varacaksınız.
Aynı zamanda da insanların güçsüz ve zayıf yönleriyle dalga geçmememiz gerektiğini bir kere daha fark edeceksiniz diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sömestrde hızlıca okuyup bitirebileceğiniz 4 tane müthiş kitap önerisinde bulundum. Siz bu kitaplardan herhangi birini okudunuz mu? Okuduysanız beğendiniz mi? Ya da okumadıysanız okumayı düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.